Merhaba sevgili öğrenciler ve bilim meraklısı yetişkinler. Mucit Laboratuvarı kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda birlikte rüzgardan elektriğe deneyini yapacağız. Öyleyse başlayalım. Deneyimizde kullanacağımız malzemeler elektrik motoru, ahşap ev modeli, led lamba, bağlantı kabloları, bağlantı kablosu size motora bağlı şekilde ulaşacaktır. Pervane, silikon ya da çok amaçlı yapıştırıcı kullanabilirsiniz. Ahşap ev modelini parçalarından ayıralım. Bir çatısı hariç monte edelim. Silikon ya da yapıştırıcı yardımıyla ev modelini sabitleyelim. Ahşap ev modelimizin bir çatısını takalım, bir çatısını takmayalım. LED lambamızı inceleyelim. Bir bacağının diğerinden biraz daha uzun olduğunu fark edeceksiniz. Bacakları hafifçe birbirinden ayıralım. Uzun olan bacağa kırmızı bağlantı kablosunun bir ucunu bağlayalım. Kısa olan bacağa ise siyah bağlantı kablosunun bir ucunu bağlayalım. Motorumuz lehimli geldiği için ekstra bağlantı yapmamıza gerek yok. Kabloların açıkta kalan kısımlarını bant ile bantlayalım. LED lambayı ahşap ev modelindeki kapının üzerinde bulunan küçük yuvarlak deliğe iç taraftan takıyoruz. Silikon ya da yapıştırıcı yardımıyla LED lambayı sabitleyebilirsiniz. LED lambadan gelen kabloları evin arka tarafından çıkarıp çatıyı monte edelim. Elektrik motorunu çatının ön tarafına ucu boşta kalacak şekilde yapıştıralım. Motoru delikli olmayan kısmından yapıştırılmasına dikkat edelim. Yapıştırıcının kurumasını bekleyelim. Pervaneyi motorun uç kısmına takalım. Saç kurutma makinesi ile pervaneyi döndürmeye çalışalım. LED lambayı gözlemleyelim. Kuvvetli bir şekilde pervaneyi üfleyelim ve LED lambayı tekrardan gözlemleyelim. Rüzgarlı havalarda da dışarı çıkarıp LED lambanın durumunu gözlemleyebilirsiniz. Sıra sende kısmında ise ürettiğimiz enerjiyi nasıl depolayabileceğimizi, bu enerjiyi canlıların, insanların faydasına nasıl kullanabileceğimizi gösteren proje hazırlayalım. Ben ürettiğim enerjiyi bu pil yatağına takacağım şarjlı pillerle depolamayı planlıyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka deneyde daha görüşmek üzere. Hoşça kalın.